Evet, e, Ayşe Hanım'dan sonra e, geldik son Seher Gündoğdu. E, size de e, iki soruyla müsaade ederseniz e, konuyu e, derinlemesine açmanızı rica edeceğim. Bu değişim ve dönüşüm ortamında mevcut ve gelecek yetkinlikler neler olmalı? Yetkinlik dediğimiz kavram nedir? Devamında muhasebe mesleği ekseninde meslek örgütlerine düşen görev ve sorumluluklar nelerdir? Şimdi Seher Gündoğdu on beş yıldır on beş yıldır TÜRMOB'da uluslararası ilişkiler sorumlusu, iki yıldır da İFAD üyesi. Aynı zamanda sürdürülebilirlik raporlaması, yeşil beceriler ve kurumsal sürdürülebilirlik yönetimleri alanlarında da çalışmalar var. Buyurun efendim, söz sizin.
Teşekkür ederim başkanım. Ee, öncelikle
Süremiz on beş dakika.
on beş dakika, tamam. Ben e, bu organizasyonda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Özellikle Arzu Hanım'a, İsmail Bey'e. Ve burada konuşma fırsatı veren sevgili kurumuma, genel sekreterime e, teşekkürlerimi sunuyorum. E, ben şöyle bir e, broşür hazırladım. E, aslında yetkinlik konusu... Sesim geliyor mu? Hı, tamam. Böyle mi yapacağım? Şöyle mi yapacağım? Tamam. Hiç kıpırdamadan mı duracağım? Şimdi tamam, teşekkür ederim. Ee, aslında yetkinlik e, konusunu ya da beceriler konusunu konuşmamız gerektiğinde ilk başta belki de konuşmamız gereken e, iki bin yirmi beş yılında da çok kez konuşulmuş olan bu Dünya Ekonomik Forumu'nun e, iki bin yirmi beş yılı İşlerin Geleceği raporu. E, aslında bu rapor e, hem tüm mesleklere hem de stajyerleriyle birlikte yüz elli bin e, kişilik bir e, meslek grubuna hizmet sunan ve onların geleceği için çalışmalar yürüten TÜRMOB için aslında çok önemli, yol gösterici bazı tespitlerde bulundu. Bunlardan en önemli iki kritik mesajdan birisi aslında işlerin doğası büyük bir hızla değişiyor. Milyarlarca, milyonlarca yeni iş alanı çıkarken bazı işler yeniden değiş, yeniden değişiyor ya da bazı işler dönüşüyor ya da azalıyor bu raporun sonuçlarına göre.
Diğer bir e, kritik mesaj ise e, teknik okuryazarlığın ötesinde analitik düşünme, yaratıcılık, esneklik, dayanıklılık, e, bu kongrede de çokça konuşulduğu gibi gezegen, insan, işletme, e, her taraf için sürdürülebilirlik okuryazarlığı gibi bilişsel ve sosyal beceriler, bilişsel ve sosyal beceriler olan talep hızla artıyor. Biz bu rapordan bu, bu kadar keskin iki tane önemli tespiti e, ortaya çıkartıyoruz. Muhasebe mesleği açısından bu konuyu analiz ettiğimiz zaman da aslında muhasebenin sadece teknik bilgilere dayalı bir meslek olmaktan çıkıp çok daha geniş bir yetkinlik setine ihtiyaç duyduğunu söyleyebiliriz. Aslında bu bağlamda şöyle bir metafor yapmak uygun olabilir. Benim de e, sıklıkla takip ettiğim bir kuşak araştırmacısı var, Evrim Kuran diye. Ondan öğrendiğim bir kavramdan bahsetmek istiyorum size. E, One Trick Pony diye bir kavram. Aslında tek bir becerisi olan midilli demek. E, belki de e, her işletmede, ister bağımlı olsun, ister e, serbest çalışan olsun, birçok e, işletmeye fayda ve değer sunan böyle bir meslek grubunu sadece vergi, sadece beyanname gibi, belki de e, otuzdan fazla hizmet sunduğu bir alanda sadece iki alanı sıkıştırmak, belki de bu one trick pony dediğimiz bir kavramın içerisinde konumlandırmaktan kaynaklanıyor. Bu da e, artık e, şu zamanda e, belki her, sadece bireysel olarak değil, herkesin değiştirmesi gereken, kendisini dönüştürmesi gereken bir ortam olduğunu aslında ortaya koyuyor. Biz bu kavramı dikkate alarak şu an TÜRMOB özelinde Genel Sekreterimizin de liderliğinde bir çalışma yürütüyoruz. Dünyadaki diğer meslek örgütleriyle bir birebir görüşmeler yapıyoruz. Yani şu an aslında merak ettiğimiz konuyu onlara da soruyoruz. Şu an Amerika'yla, Singapur'la, Güney Afrika'yla birebir toplantılar yaptık ve şöyle bir soru sorduk. Sizin ülkenizde muhasebe meslek mensuplarının asli görevi nedir? Ya da ağırlıklı olarak hangi hizmeti veriyorlar diye sorduk. Ve sorduğumuz sorulara çok şaşırtıcı cevaplar aldık. Bunlardan birisi meslek mensuplarının sundukları hizmetlerin arasında sınırların bulanıklaştığını gördük. Bu da şu demek aslında, muhasebe meslek mensupları artık vergi gibi, denetim gibi, güvence gibi alanları değil, aslında finansal olmayan danışmanlık hizmetleri de sunduklarını ve kendi ülkelerinde bu hizmetlerde ortalama yüzde yirmilik bir artış olduğunu öğrendik onlardan. Şimdi yetkinlik kavramına geldiğimiz zaman yetkinlik kavramını böyle e, Derinlemesine incelediğimizde karşımıza aslında çok boyutlu bir yetkinlik kavramı çıkıyor. Ee, burada da belki de yetkinlik ve beceri kavramını biraz ayrıştırmak gerekiyor. Çünkü her ikisi birbiriyle birlikte kullanılırken bazen aslında ikisinin anlamları birbirine karışıyor. Şöyle bir tanım yapmak doğru olabilir. Burada da çok kıymetli hocalarımız var. Onlar tabii ki e, benden çok çok daha iyi biliyordur. Bu oturuma hazırlanırken biraz okuma yaptım. Beceri bir işi yapabilme kapasitesiyken yetkinlik bu beceriyi doğru bilgi, davranış ve tutumlarla bütünleştirerek sürdürülebilir performansa dönüştürme gücüymüş. Dolayısıyla yetkinlik e, değişen iş dünyasında gerçek fark yaratan temel bir unsur olacak. Yetkinliklerimizi güçlendirmek için de becerilerimizi arttırmamız e, gerekiyor diyebilirim. Uluslararası İlişkiler Sorumlusu olarak katıldığım toplantılarda e, sıklıkla tekrar edilen çok önemli bir tespit var. Bunu da paylaşmak istiyorum sizinle. Yapay zeka uygulamalarının oldukça yaygın ve her tarafça kullanıldığı bu dönemde gelecekte teknik beceriler yerine insan, insana özgü beceriler, becerilerin geliştirilmesi oldukça önemli. Belki de biz şu an e, bu oturumlarda, belki bu kadar vizyoner bir konuda e, en çok da yapmamız gereken şey tek, yapay zeka ile birlikte yapay zeka özgü, özgü becerileri değil, e, tamamen insana e, yönelik soft becerilerimizi geliştirmemiz gerekiyor. Bununla ilgili de şöyle bir araştırmadan bahsetmek istiyorum size. Çok affedersiniz, biraz heyecanlandım herhalde. <laughs> Kusura bakmayın. Biraz sesimin rengi değişti, pardon. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Heyecan aldınız mı onu?
Yok, estağfurullah.
Daha çok heyecanlandırdı.
Şu an teşekkür ederim.
Yani iyilik mi yaptınız yani? İyilik mi yaptınız? Yok yok, iyilik mi yaptınız yani?
Yok.
Hayır, daha çok heyecanlandım. İpin üstünde yürümeyi öğrenecek abi.
Teşekkür ederim. Şöyle becerilerle ilgili bir e, araştırmaya baktığım zaman I B M ve Harvard Üniversitesi yetkinlikle ilgili bir araştırma yapmışlar. Ve e, kırk yıl önce bir becerinin geliştirilmesinin yarılanma ömrü en az on yılmış. Yani bu süre sonunda becerinin yenilenmesi gerekiyormuş. Ancak bugünse bu yarılanma ömrünün yaklaşık olarak dört yıla indiği, hatta giderek kısaldığı e, yazıyordu raporda. Hatta şöyle bir bilgi verilmiş. Dijital teknoloji ve yapay zeka becerilerinin olan talep nedeniyle bu yarı ömür iki yıla kadar da düşebilirmiş. Farklı bir araştırmada benzer bir tespitten de bahsedeceğim. Harvard Business Impact'in iki bin yirmi beş yılı liderlik gelişimi araştırmasında da beceri yarı ömrü bir nesil öncesine göre beş kat kısaldı diyor. Yani bugün öğrendiğimiz bir teknik becerinin beş yıl sonra tamamen geçerliliğini yitireceğini söylüyorlar. Bu da aslında Geleceğin e, profesyoneli ya da meslek mensubu için en kritik özellik belirli bir teknik uzmanlık değil de hızlı beceri edinme kapa- e, kapasitesi olacak. Ve artık güçlü olan değil, belki çok kez e, söyleniyor bu, en hızlı öğrenen e, kazanacak ve ayakta kalacak diyebiliriz. Şimdi e, bugünün eğitim ve iş dünyasında eğitim iç-, içeriklerinin hazırlanmasıyla uygulamaya geçmesi arasında geçen süre aylar sürerken belki iki bin otuz iki bin kırk beş yılına geldiğimiz zaman bu süreç aynı anda gerçekleşen bir döngüye dönüşecek. Yani öğrenme işin kendisi haline gelecek. Ee, bu sebeple belki de yirmi, yirmi birinci yüzyıl insanı için adaptasyon, çeviklik, yılmazlık, dayanıklılık, esneklik gibi, e, aslında davranışsal özellikler en belirleyici özellikler arasına gelecek. Ve ben, e, okuma yaparken şunu da gördüm. Tabii ki bu konuda, e, meslekleri, mesleklere liderlik yapan meslek örgütlerine çok önemli görevler düşüyor ama, e, en çok vurgulanan, e, husus da şu, kişisel çabanın aslında ne kadar önemli olduğunu söylüyorlar. Dünyayı devasa bir öğrenme alanı gö- olarak görüp aslında, e, deneyim, deneyimlemenin oldukça önemli olduğunu ve kişisel çabanın burada ön plana çıktığını söylüyorlar. Bununla ilgili, e, okuma yaparken çok, e, farklı bir kavramla karşılaştım. Burada akademisyen, e, hocalarımız var, akademisyen arkadaşlar var. E, Quiet Thriving diye bir kavramla karşılaştım. Belki çalışanlar olmuştur ama yeni yeni sanırım çalışılmaya başlanmış. Sessiz ve derinden öğrenme, sessiz ve derinden gelişim diye bir kavram. E, bir psikoterapist, e, Washington Post'ta yazdığı bir yazısında şöyle bir şey söylemiş Quiet Thriving ile ilgili. E, mesleğinize, kend-, e, me-, kendinize mesleğiniz için belirli bir amaç bulun ve onları hayata geçirmek için çabalayın. E, değişiklik yapmak için harekete geçtiğiniz zaman kendinizi daha iyi hissettiğinizi fark edeceksiniz. Ben de, e, TÜRMOB'da çalıştığım on beş yıl boyunca hep aslında benzer bir misyonla çalıştım. Dolayısıyla aslında gelecekte beceri ve yetkinliklerimiz için, e, kişisel çabamızın ne kadar önemli olduğunu da ayrıca vurgulamak istiyorum. E, meslek örgütleri ve işletmeler üzerinde, yani ikinci sorunuza gelecek olursak aslında, e, beceri ve yetkinliklerin geliştirmesi konusunda şöyle bir metafor kullanmak istiyorum. E, tüm meslek grubu, tüm TÜRMOB üyelerini aynı anda ve aynı seviyede yetkin hale getir-, getirmeye çalışırsak aslında dev bir okyanusu ısıtmaya çalışıyor gibi olabiliriz. Çünkü enerjiyi boşa harcayıp bir yandan da hiç verim alam-, alamayabiliriz. Burada odaklanmamız gereken şey şu olabilir. Ee, belki kişiselleştirme, belki gruplama, belki ihtiyaca yönelik beceri gelişimi. Dolayısıyla uzay muhasebesi gibi, e, vizyoner bir alanda da belki sadece o alanda ilgilenecek insanlara yönelik eğitimler de düzenlenebilir.
E, şimdiye kadar söylediğim raporlarda aslında şöyle ortak bir e, resme baktığımız zaman iki bin otuz iki bin kırk beş yılının, yılının mümkün olduğunca aslında e, şöyle bir e, resim ortaya çıkartabiliriz o yıllara ait. E, geleceği belirleyecek yetkinliklerin başında aslında insan ve yapay zekanın birlikte çalıştığı kolektif bir zeka, e, kolektif zeka yetkinlikleri olacağını söyleyebiliriz. E, muhasebe meslek mensupları açısından da ister hizmet akdiyle çalışsın. Çünkü isim hizmet akdiyle çalışan meslek mensuplarımız çalışıyor oldukları işletmelere liderlik yapıyorlar. Serbest çalışanlar da e, sorumlu oldukları işletmelere yol göstericilik yapıyorlar. Her ne olursa olsun aslında e, insan, yapay zeka, makine öğrenmesi ve otomasyonun birlikte oluşturduğu hibrit ekipleri, bu hibrit ekipleri yöneten insan e, makine orkestrasyonunu doğru kurabilen kişilerin aslında geleceğin iş liderleri olacağını söyleyebiliriz. Ee, Başka bir e, konuya da daha değineceğim. Bu işlerin geleceği raporunda bahsetmiştik. İşte analitik düşünme, karmaşık problem çözme, yaratıcı akıl yürütme gibi hızlı bu büyüyen becerilerin aslında mesela uzay ekonomisi ya da devasa veri akışlarının ya da otonom sistemlerin hakim olduğu bir dünyada aslında problem çözme artık ezbere değil, doğru bağlantılar kurarak, farklı verilerden anlam çıkartarak doğru yargıyı oluşturma becerisi de, becerisine de dayanacak. Burada doğru yargıyı oluşturma becerisi aslında şunu söylüyoruz. Karar verme süreçleri daha çok veriyle beslenecek ama doğru kararı yine insanın kendi muhakeme yeteneği verecek. Burada da e, dünyada etik kuralları olan e, mesleklerden birisi, hatta belki de tek meslek olan mu- muhasebe meslek e, mensuplarının belki gelecekte konumlandırılacak yer etik dijital liderlik, etik dijital yetkinlik olacak. Bu konuda İngiltere Muhasebe Meslek Örgütleri olan A C C A ve I C A W'nun bir raporunu incelediğimde şöyle bir ifadeyle karşılaştım. Geleceğin en değerli uzmanı etik dijital liderler olacak diye, yani muhasebe meslek mensupları etik konusunda bir pusula görevi görecekler diyebiliriz. Ben çok kısa sürdürülebilirlikle ilgili konuda da tamam, sürdürülebilirlikle ilgili de şunu söyleyebilirim. Ee, bu konu aslında çok iki bin on yedi yıllarında e, gündeme geldi. Buradaki sürdürülebilirlikle ilgili çalışan hocalarımız da biliyordu, biliyorlardır. O dönemde çok fazla raporlama girişimleri vardı. G R I vardı, S A S B vardı, T C F P vardı. Ve onlar bir ortak çağrıda bulundular. Dediler ki bizi lütfen bir araya toplayın. O dönem Ayşe Hanım İFAK Yönetim Kurulu üyesiydi. Uluslararası Muhasebeciler Federasyonu bu konuyu sahiplendi ve dedi ki ben bu çağrıyı sizinle birlikte ben de size destek veriyorum dedi. Ve e, Uluslararası Finansal Uluslararası Finansal Raporlama Standartları Vakfı'nın altında bir e, sürdürülebilirlik standartları kurulu kuruldu. Tabii e, çevre mühendisleri buna itiraz etti. Bu konu mali müşavirlerin işi değil dediler. Şunu söyleyebilirim, buna şahit olmuş bir kişi olarak küreselde muhasebe mesleği buna sahip çıktı ve e, küreselde bu aslında mücadele kazanılmış oldu. Bizler, biz de TÜRMOB olarak e, sürekli mesleki eğitim merkezimizde çok hızlı bir şekilde buna ilişkin bir akreditasyon sürecine başladık ve ilk akredite olan altı kurumdan birisi olduk. E, ve e, şu ana kadar ondan fazla eğitim verdik. E, aslında başkaca şeyler de paylaşacaktım ama süremiz bitti. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Ben de tekrar Gaziantep odamıza, İsmail Şube, bizim şube şey, Gaziantep temsilcimize, e, TÜRMO, şey, e, TUMUT, Türkiye Muhasebe Uzmanları Derneğimize çok çok teşekkür ediyorum. Uzayda sınırları aşarken teknoloji, sürdürülebilirlik ve yetkinliklerle ilgili gerçekten de çok çok teşekkür ediyorum. Dolu dolu bir sunum, sunumlar dinledik. Çok teşekkürler efendim.
Değerli size çok teşekkür ediyoruz değerli paylaşımlarınız için. Şimdi sizlere sertifika sunumumuz olacak. Sertifikalarını sunmak üzere Türkiye Muhasebe Uzmanları Derneği Başkan Yardımcımız Sayın Mehmet Yalçın'ı huzurlarınıza davet ediyorum.
Hayırlı. Evet.
Evet. Sayın Seher Gündoğdu, ben de sizin konuşmanızdan kendime notlar aldım. Kendinize mesleğiniz için belirli bir amaç bulun dediniz. Uzay muhasebesi eğitimleri dediniz. Ben de bunların notunu aldım. Çok teşekkür ediyoruz bütün konuşmacılarımıza. Devam ediyoruz.
Öyle mi? Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Uzay muhasebesi gerçek mi, gelecek mi? Sunumlarını gerçekleştirmek üzere Yeminli Mali Müşavir Sistem Global Akademi Yöneticisi Sayın Arzu Aktaş'ı, Türkiye Muhasebe Uzmanları Derneği Gaziantep Temsilcisi ve Gaziantep Mali Müşavirler Odası Genel Sekreteri Sayın İsmail Tekbaş'ı ve TÜRMOB Genel Sekreteri Sayın Yahya Arıkan'ı oturumu yönetmek üzere huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurun.